Uzun zamandır bekleyen bir niyetiniz var. Acaba olacak mı? Güçleniyorsunuz bakın. Demek ki olacak. Çünkü orada kendinizi çok güçlü hissediyorsunuz. Bu dileğiniz maddi de olabilir, manevi de olabilir. Ve evet, değneklerin ası, bir mucize gerçekleşecek. Bu niyetiniz çok hızlı olacak ve büyük bir değişim geliyor. Bakın, yeni bir hayat, amacını bulmak, yeni bir yaşam, umduklarınızın gerçekleşmesi ve değneklerin kralı. Gerçekten güçlü bir konumda ve durumda olacaksınız. Niyetiniz mucizevi bir şekilde gerçekleşecek. İş ya da kariyer, eğitim ya da ilişki. Çok mutlu olacaksınız. Hadi bakalım.